<laughs> Hadi kızım, hadi tatlım, hadi İpekciğim uyu artık. <laughs> Neyi var ki bilmiyorum hiç. Allah Allah, uyumadı gitti. Anne, anneciğim, anne. Efendim Chelsea, lütfen bağırarak girme odaya. Neden? Ne oldu ki? Görmüyor musun tatlım, kardeşini uyutuyorum. Ama anne, hani havuz yapacaktık, hani bahçe hazırlayacaktık. Bak ne diyeceğim sana. Sen bence Adayı çağır, olur mu? Adayla güzelce bahçeyi hazırlayın. Kardeşine ve bana da sürpriz olsun. Sonra kardeşini uyutunca ben de yanınıza gelirim. Ne dersin? Ay gerçekten mi anne? Bu çok iyi bir fikir aslında. Evet, Adayı çağırayım. Sonra biz bahçeyi hazırlayalım. Sonra da siz gelin. Tamamdır. Görüşürüz anneciğim, tamam. Bir daha bağırmayacağım. Kardeşim seni çok seviyorum. Hadi uyu lütfen güzel güzel. Ah Chelsea'cim çok şaşkınsın. <laughs> Ben gidip de Adayı çağırayım. Ada. Allah Allah. Bahçeye halı da serdim ama Ada gelmedi. Ada neredesin?
Geldim.
Ada hoş geldin arkadaşım.
Hoş geldin.
Hadi otursana, bak ne söyleyeceğim sana, bir sürprizim var.
Söyle bakalım.
<laughs> Ada biliyor musun, annem kardeşimi uyutuyor ve çok sessiz olmamı söyledi. Ama birlikte bahçe hazırlayabilirmişiz.
O zaman hazırlayalım.
Hadi hazırlayalım. Hadi sepeti getir de bahçemizi kuralım. Hadi bakalım.
İşte sepet burada.
Getir getir. İşte. Ay çok güzel oluyor.
Bir de köpek havuzumuz var.
Köpek havuzu. Kaydırağı yok ama köpek havuzunun. Burada kaydırağı olacaktı.
Aa, kaydırak nerede?
Nerede ki kaydırak? İşte ben görüyorum, içinde Ada. İçinde. İçinde diyorum.
Aldım.
Tamam. Sonunda bulduk kaydırağı. <laughs> Ama kedim ve köpeğim yok. Onlar nerede?
Ben onları sana veririm. İşte suyumuz.
Ama çabuk olalım. Şimdi annem gelecek. Sürprizi kalmayacak hiçbir şeyin ya. Ay. <laughs> Çok güzel olacak. Arkadaşlarım da gelse keşke.
Ve barbasımız var.
Kapı mı çalıyor?
Evet, kapı çalıyor.
Ada kapı çalıyor.
O zaman birisi geldi.
Kim geldi? Birisi geldi.
Galiba komşu geldi.
Kim geldi ya?
Komşu geldi.
Hu hu kızlar, kapıyı açın artık. Açmayacak mısınız? Ben açarım, ben açıyorum. Aa, sanırım bu teyzem. Evet teyzem. Teyze.
Geldim.
<laughs> Teyze gel. Gel, hoş geldin.
Hoş geldin.
<laughs> Geldim, geldim Chelsea'cim, dur çekiştirip durma beni. Chelsea, annenler nerede? Teyze çok sessiz ol. Annem kardeşimi uyutuyor. Biz de sürpriz bahçe hazırlıyoruz Adayla. Hoş geldin tatlım.
Ay hoş bulduk ablacığım. Gel gel oturalım. Baksana Chelsea harika bir bahçe hazırlamış. Üstelik Ada da yardım etmiş biliyor musun? Aferin kızlara. Bana da pilates halısı serdiler. Şimdi spor yapacağım temiz havada. Aa öyle mi? Chelsea'cim seninle gurur duyuyorum tatlım. Eyvah eyvah. Araba sesine havlıyor. Kim geliyor? Aa bir karavan geliyor.
Düdüt, düdüt.
Aa Adagil geldi. Hoş geldin Ada.
Sersiler geldi.
Chelsea'ler gelmiş. Merhaba biz de geldik. Üstelik karavanımla geldim. Yaşasın arkadaşlarım geliyor. Çok eğlenceli bir gün olacak.
Ben de geldim, merhaba.
Hoş geldin İpek. Ben de mayomu giydim bekliyorum. Hadi girelim bir an önce havuza.
Ben kaydıraktan kayacağım.
Hop, ben de böyle kayarım. Hey. Biz kaydıraktan kayıyoruz. <laughs> Kay hadi. Hop işte. Çok güzel kaydık.
Tekrar kayacağım.
<laughs> Kızlar yavaş beni ıslatacaksınız. Ada beni ıslatacak Chelsea'ler.
Evet.
Ya ben karavanı park edip geleyim şöyle, çok heyecanlı. Hemen geliyorum. Ah, gelmişim. Kızlar ben de geldim. Ada. Ada ben geldim.
Merhaba.
Beni de kaydırsana kaydıraktan.
Hadi kay bakalım.
Hop, çok eğlenceli. Ada sen ne istersin tatlım, ne içmek istersin?
Ben limonatalı cupcake.
Aa, limonatalı cupcake. Tatlım harika bir seçim. Chelsea Ada limonata ve cupcake istiyor. Sen de aynısından ister misin? Anne çok güzel olur. Ellerine sağlık. Ablacığım ben pilates yapacağım için yağ yakmam lazım. Bana bir Türk kahvesi yeterli. Tamamdır, görüşürüz. Tamam, o zaman siz burada İpek'le ilgilenin. Aman ağlamasın, uyandırmayın. Ben de mutfağa gidip size bir şeyler hazırlıyorum. <laughs> Çok akıllılar ya. Ay çantamı da buraya asayım. Bir an önce ellerimi yıkasam iyi olur. Pilates yaptım, çok yoruldum. Ah neyse ki ellerimi de kuruladım. Ay çok çişim geldi ama klozete oturup çişimi yapacağım. Ellerimi de yeni yıkamıştım ya. Oh rahatladım. Tamamdır. Kapağını kapatalım. Düğmesine basarsam. Şimdi tekrar ellerimi yıkamalıyım. Tamam. Şimdi aşağı inip kahvemi içebilirim.
Abla ben ellerimi yıkadım. Tamamdır canım. Hemen getiriyorum içeceklerinizi. Tamam.
Merhaba.
Aa merhaba, kim geldi? Kim var orada?
Benim Chelsea.
Aa arkadaşların gelmiş. Chelsea arkadaşların gelmiş. Yaşasın. Annemden izin alayım da havuza girelim hemen.
Tamam.
Tamam olur. Ben de birazcık masaya doğru gidiyorum kızlar. Oturacağım. Kahvem gelmek üzere. Şöyle otursam iyi olacak. Ah çok yorulmuşum.
Düt düt, düt düt.
Eyvah eyvah. Araba sesine havlıyor. Kim geliyor? Tamam tamam Jerry, akıllı ol. Kim geliyor acaba ya? Şöyle bir bakayım. Aa bir karavan geliyor.
Düt düt.
Aa Adagil geldi. Hoş geldin Ada.
Chelsea'ler geldi.
Chelsea'ler gelmiş. Merhaba, biz de geldik. Üstelik karavanımla geldim. Yaşasın, yaşasın arkadaşlarım geliyor. Çok eğlenceli bir gün olacak.
Ben de geldim. Merhaba.
Hoş geldin İpek. Nasılsın arkadaşım? Ben de iyiyim. Bak burada harika bir bahçe hazırladık. Hadi gelin kızlar.
Tamam.
Chelsea, arabayı park edip gel tatlım. Tamam tatlım, geliyorum.
Aa, kardeşiniz mi var?
Şöyle oturayım. Evet kardeşim uyuyor.
Aa, Chelsea çok güzelmiş.
Evet bahçemiz çok güzel. Ben de mayomu giydim, bekliyorum. Hadi girelim bir an önce havuza. Tamam hadi giriyoruz. Yaşasın. Eteğimi çıkarttım. <laughs>
Ben kaydıraktan kayacağım.
Hop, ben de böyle kayarım. Hey. Biz kaydıraktan kayıyoruz. <laughs> Kay hadi. Hop işte. Çok güzel kaydık.
Tekrar kayacağım.
<laughs> Kızlar yavaş, beni ıslatacaksınız. Ada beni ıslatacak Chelsea'ler.
Evet, ha, farkındayım, ıslatacaklar.
Sessiz olun ama.
Neden?
Ay devirdiler.
Ne?
Neyse neyse tamam. Yaşasın. <laughs> Ya ben karavanı park edip geleyim şöyle, çok heyecanlı. Hemen geliyorum. Ay nereye gitsem, nereye gittiler, nereye gittiler? Chelsea'cim kaydıraktan kayıyorlar şu anda, bak hemen bu taraftalar. <laughs> Ben de hemen asansörle gideyim bari. Hop. Ay gelmişim. Kızlar ben de geldim. Ada, Ada ben geldim.
Merhaba.
Beni de kaydırsana kaydıraktan.
Evet, kay bakalım.
Hop, çok eğlenceli. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
hoşça kalın.
Bye bye. Aa, ayakkabı.